Futbol hakkında keşke bilseydim dediğim bir şey. Her gol göründüğü gibi değildir. VAR'ı bir kenara bırakalım. Bundesliga'yı sarsan bir hayalet gole, golün yaşandığı zamana geri dönelim. bin dokuz yüz doksan dörtte Bayern Münih, Bundesliga'da Nürnberg'le karşılaştı. Maçın yirmi altıncı dakikasında Bayern'den Thomas Helmer kaleye şut çekti. Top direkten döndü ve dışarı fırladı. Kesinlikle gol değildi. Ama şok edici bir şekilde hakem yine de golü verdi. Nürnberg'in oyuncuları çileden çıktı ve T V tekrar görüntüleri onları haklı çıkardı. Top asla çizgiyi geçmemişti. Bu durum o kadar büyük bir kargaşaya neden oldu ki, maçın sonucu iptal edildi ve tekrar oynandı. Alman futbolunda süper nadir bir karardı bu. Tekrar maçında Bayern, Nürnberg'i beş sıfır yendi. Bu hayalet gol, tek bir hatanın her şeyi nasıl değiştirebileceğinin ve şimdi neden VAR'ımız olduğunun efsanevi bir hatırlatıcısıdır. Bu sizin takımınızın başına gelseydi, ne yapardınız?